Haber yirmi beşten herkese mutlu günler diliyorum. Almanya'nın son birkaç gün içerisinde en fazla konuştuğu konuların başında Başbakan Merz'in açıklamaları var. Merz yüzde altmış oranında mültecilerin Avrupa'ya girişini engelledik dedi. Ancak ne var ki sokaklardaki görüntülerden de çok memnun değilim. Yani aşırı mülteci, aşırı kalabalık, aşırı taciz sonrası Merz bu açıklamaları yaptı. Bu açıklamaları yaptıktan hemen sonra özellikle sosyal medya üzerinde haber yapan, hatta ve hatta Türkçe dahi konuşmasında anlaşılamayan bazı yayıncılar Merz'i yerden yere vurdu. Merz'i yerden yere vuran bazı yayıncılar, hanımefendi yayıncılar ise geçtiğimiz günlerde bizi insanlar fotoğraf çekecekmiş ama bu, bu, bu suç sayılmayacakmış açıklamalarında bulunurken her şey güllük gülistanlıktı. Merz'in bu açıklamasında bir, bir şeyler oldu. Herkes daha farklı, daha aşırı partilerin göstermediği e, aşırılıkları gösterdiler. Peki Merz ne söylemişti? Neden söylemişti? Merz bunları ilk defa mı söyledi? Almanya Başbakanı Merz geçtiğimiz e, haftalarda buna yakın bu cümleleri söylemiş. Hatta seçim öncesi vermiş olduğu bir teklifi A F D partisi de desteklemişti. O dönemler peki oy oranında neler değişmişti? Merz oy kaybetmesine rağmen bugün başbakanlık koltuğunda şunları söyledi. Bizler yüzde altmış oranında sığınmacıları, daha doğrusu aşırı sığınmacıları engelledik. Bunu Avrupa Birliği ülkeleriyle beraber başardık. Sınır kontrolleri tüm hızıyla devam ediyor. Ancak ne var ki sokaktaki görüntüden memnun değilim. Dilerseniz bunu kızlarınıza sorun. Hatta Merz bence çok kibar bir şekilde söyledi bunu. Dilerseniz gidin havuzlardaki olayları izleyin. Polis kontrolünde havuzlardaki insanların havuzda nasıl yüzdüğünü izleyin. Lütfen efendim. Evet, Merz belki bugün bu şekilde bu cümleleri söylememesi gerekebilirdi. Belki kapalı arka, kapalı kapılar arkasında bunları ifade edebilirdi. Ama A F D'nin gün geçtikçe bu sözler sayesinde bir yerlere geldiğini görünce Merz şunu söyledi. Evet, A F D bunları söyleyerek oy topluyor ve bunlar bazı gerçekler. Çünkü bunlar istatistik bilgileri. Yarın diğer gün kapınızı birileri çaldığı zaman Merz'i çok ararız. Size samimi söylüyorum. Bırakın Merz aşırı sağcıların söylemiş olduğu cümlelerden değil, kendinin geçmişte söylediği ve çözüme odaklı cümlelere destek verelim. Almanya'nın en büyük problemlerinden bir tanesi askerlik. Tam yüz bin asker gerekiyor. Hatta yüz altmış olursa mükemmel olur. Kura sistemiyle insanlar askere alınacak. Gençler konu ile ilgili olarak bir belirsizlik içerisinde askere kimin gidip kimin gitmeyeceğini bir türlü şu ana kadar bilemediler. Geçtiğimiz günlerde Berlin'de kura sistemine karşı bir ayaklanma yaşandı. Bana göre ayaklanma, kimilerine göre demokratik hak. Dediler ki biz askere gitmek istemiyoruz. Yok ya, öyle bir dünya yok. Hatta ve hatta geçtiğimiz günlerde Almanya'nın en fazla göçmen kökenine sahip ırklara pasaport verdiğinde ben Alman vatandaşı oldum diye sosyal medyadan paylaşan bazılarını askere almak zorundasınız. Çünkü bu ülkenin pasaportunu taşıyor, bu ülkenin sosyal hayatından faydalanıyor ve bu ülkenin bayrağı altında huzurlu ve rahat yaşıyorsanız askere de gideceksiniz. Ha derseniz ki ben Suriyeliyim, ben falanlıyım. Efendim Suriye'ye de gidebilirsiniz, falan ülkesine de gidebilirsiniz. Orada kendi ülkeniz için görüşebilir, çatışabilir, savaş halinde olabilirsiniz. Ama lütfen o pasaportu geri iade edin ve ülkenize gidin. Size samimi söylüyorum, Almanya'nın eli ayağı bağlı olduğunu biliyorum. Çünkü Avrupa Birliği'nin bazı yasaları var. Kapınıza gelip öyle sizi rahatsız etmiyor. Ama inanın bana, kimi zaman öyle bir noktaya gelecek ki durumlar sizlerin kapısını çalacaklar ve diyecekler, askere geliyor musun? Hayır. O zaman buyurun seni evine alalım. Dolayısıyla lütfen kimse öyle oturduğu yerden ahkam kesmesin. Düne kadar kendi ülkesinde dışarı çıkmaya korkanlar bugün Almanya'nın vermiş olduğu rahatlıkla dışarıda avaz avaz bağırıyor. Hatta ve hatta yedi kelime Almanca bilip ben gazeteciyim diyen bazı adamların olay yerinde polisle nasıl kavga ettiğini görüyorum. Efendim siz bugün buradaki polise öyle bağırıyorsunuz. O polisin bazı yasalardan dolayı eli ve kolunun bağlı olduğunu biliyorum. Amerikan örneğini vermek istiyorum. Hadi sıkıysa Amerika'da yapsana. Öyle gazeteciyim de. Öyle ben bu ülkeyi bu şekilde savunmak istiyorum. Yemezler. Dolayısıyla eğer Alman bayrağı altında bu yasalarda, bu var olan şartlarda yaşıyorsanız askere de gideceksiniz. Bana kalırsa askere gitmek istemiyorum diye toplananları tek tek bulup hakikaten askere gidip gitmeyeceklerini sormak ve gerekirse kendi ülkelerine göndermek gerekir. Konu askerden açılmışken enteresan bir olay. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir vatandaş dilekçe sunuyor. Dilekçenin içerisinde kadın ve erkekler madem eşit, kadınlar da askere alınması gerekiyor. Dünyanın yirmi ülkesinde bu sistem var. Kadınlar on sekiz ila yirmi yaş arası askere alınıyor. İsviçre bunların başında geliyor. Peki bu dilekçe bir yasa tasarısı ya da buna benzer bir şey mi? Hayır, bu böyle bir teklif değil. Sadece Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne herkes dilekçe verebilir ve yasal şartlar altında da yasal bir cevap verilmesi gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin cevabı sabırsızlıkla bekleniyor. Dilerseniz bu haberi Almanya'ya bağlayalım. Almanya'da kura sonrası askerlikte eğer beklenilen elde edilmezse kadınların da Almanya'da askere alınması gündeme gelecek. Sonbaharın gelmesiyle birlikte korona vakaları da artış gösterdi. Bavyera eyaletinde tam yetmiş dört bin kişi korona hastalığına yakalandı. Evlerinde tedavi görüyor. Neden evlerinde? Çünkü hastaneler tıka basa dolu. Eğer olası bir semptomla e, şikayetiniz varsa lütfen evinizde tedavi olmaya özen gösterin. Sağlık Bakanlığı aşı ve grip aşısını birlikte yapın dedi. Her ikisini de yaptırabilirsiniz. Ancak aşıyla ilgili olarak aşı karşıtı platformlar var. Sosyal medyadan e, akıl alma, akıl almayacak şeyler yazıyorlar. Bugüne kadar aşı ile ilgili olarak kesin bir somut delil sunulamadı. Hatta ve hatta kalp krizlerinin çoğunun aşıdan dolayı olduğu söyleniyor. Tabi sadece bunlar sosyal medyada birer söylenti. Lütfen sağlığımıza dikkat edelim. Özellikle son günlerde okulların da açılmasıyla inanın aşı karşıtlarının da bu tür faaliyetleriyle aklımız allak bullak oldu. Okullarda dediğim gibi açıldı, hastalık mevsimi de başladı. Lütfen eğer kendinizi hasta hissediyorsanız evinizde kalın, evinizde çıkmayın. Çünkü hastaneler tıka basa dolu. Türkiye'nin en güzel zamanları bence bayramlar. Kurban Bayramı olabilir, Ramazan Bayramı olabilir. İnanılmaz bir atmosfer, inanılmaz manevi güçler, inanılmaz bir şenlik. Ben çok seviyorum. Hatta ve hatta neredeyse son on yıldır Türkiye'de yaşayabileceğim tüm bayramları Türkiye'de yaşamaya çalışıyorum. Ama gelelim haberimizin içeriğine. Haberimizin içeriği Avrupa, Almanya'da Noel pazarları açıldı. Kapılar açılır, insanlar içeri girer ve hakikaten saat yirmi ikiye kadar farklı bir atmosfer. Öyle elle yapılır belki ama çok yapaydır o mekanlar. Ancak içeri girdiğinizde öyle bir şey hissedersiniz ki sanki bir dünyadaymışsınız gibi elinizde içeceğiniz, bir şeyler yemek istersiniz ve gezersiniz. Aman dikkat edin, haberimizi de biraz bu masalsı durumdan çıkartmak adına geçtiğimiz günlerde Noel pazarlarına yapılan saldırılarda çok fazla can kaybı oldu. Hatta hatta geçtiğimiz günlerde Münih'te Oktober, Oktoberfest zamanlarında patlatılan bombanın bile tam neden patlatıldığını açıklamadılar. Biliyorsunuz ki Oktoberfest zamanında da bir evde bir bomba patladı. Bu adam bir deli miydi? Evindeki tüm ailesiyle birlikte kendini mi öldürmek istedi? Yoksa, yoksa bir saldırı mı gerçekleştirmek istedi? Şu ana kadar bunu bilmiyoruz. Ancak böylesi saldırıların, geçtiğimiz dönemden bahsediyorum, hep araçla, araçla, araçları vatandaşların üzerine sürmesiyle yaşanmıştı. Tabii ki Emniyet Teşkilatı konuyla ilgili ciddi önlemler aldı. Hatta ve hatta bundan böyle drone uçuşları gerçekleştirilecek. E, kilometrelerce uzaktan gelen araçlar tespit edilebilecek. Hızları ve şahısları bir anda ortaya çıkartabilecek. Bu biraz daha insanı rahatlatıyor. Ama dediğim gibi lütfen çok dikkat edelim. Konuyla ilgili olarak da tekrar ediyorum. Emniyet güçleri bu yıl kapılarını açan Noel pazarları için geniş çaplı güvenlik oluşturdu. Neredeyse her haberimizde bir havayolu şirketinin problemi var. Şimdiki şirketin problemi ise bambaşka. Eğer bir havayolu şirketinde evcil hayvanınızı uçuruyorsanız evcil hayvanınızın hakkı sadece bir bağış kadar. Bunu neden söylüyorum? Buenos Aires ve Barcelona uçuşunu gerçekleştiren bir yolcu köpeğinin kaybolmasıyla soluğu mahkemede aldı. iki bin on dokuz yılında mahkemeye giden Vatandaş bugün mahkeme kararıyla bir kez daha sarsıldı. Çünkü mahkeme evcil hayvanın bir bağış statüsünde olduğunu, bu şekilde sınıflandırılacağını, maddi veya da manevi zararın bu şekilde giderilebileceğini söyledi. Efendim siz siz olun, aman dikkat edin. Eğer evcil hayvanınızı bir uçak şirketine ya da havayolu şirketinin kargo bölümüne, bölümüne veriyorsanız evcil hayvanınızın hayatı bir bağış hakkı kadar. Haber yirmi beşin sonuna geldik. Yarın yine aynı saate görüşmek dileğiyle esen ve mutlu kalın. Efendim bizleri sosyal medya platformlarımızdan takip etmeyi unutmayın. Gündeme ilişkin öğrenmek istediğiniz her ne varsa eğer kaçırdıysanız bizlere mail atın. Sizlere konuyla ilgili olarak yazılı bir metin gönderelim. Hem bilgilenelim hem de sizler de bilgilenmiş olun. Tekrar görüşmek dileğiyle mutlu günler diliyorum.